Denedim kardeşim. <laughs> Ben her platformu denedim. Benim en rahat ettiğim yer burası. Ne yapayım abi? Twitch beni yatırıp siksin. Benim en rahat ettiğim yer burası. Yapabileceğim bir şey yok. Benim en çok izleyiciye buluştuğum yer burası. Benim genel olarak en çok sponsorla bulaşabildiğim yer burası. Benim işimi rahat yapabildiğim, kafam rahat olarak yapabildiğim yer burası. Ne yapayım? Ne yapayım amına koyayım şimdi? Ne yapayım? En rahatsız olduğum platform Facebook'tu. En rahatsız olduğum. En rahatsız olduğum. Egoist Pati hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Geçen yazmışsın sanırsam yayına. Ben göremedim, kusura bakma. Yayın sonrası fark ettim ya. Oha, Berkay'ın sesi gelmemiştir umarım. Çok fena küfür etti. Ya şöyle, Facebook'ta neden rahat edemedim ben Facebook'a geçtiğim dönem? Abi izleyici yok. Bu işin yapılabilmesi için izleyicinin olması gerekiyor. Müzik konusu büyük sıkıntı benim adıma. Ben müziği çünkü içerik olarak kullanıyorum. Ki bunu yapmamam lazım aslında ha. Bunu yapmamam lazım mesela ama böyle alışmışım. Elim buna alışmış. Yapacak bir şey yok. Ben dinlediğim müzikle beraber bir personaya girip buna göre yayın yapan bir yayıncıyım mesela. O yüzden benim dinlediğim müziğin önemi var. Şimdi Twitch'te ben daha hiç şey yemedim. Daha hiç şey yemedim. Ne denir ona? Strike hiç yemedim. Yeri geldi ama strike yemedim yani. Hani bu şey, bak sen Kanye West'in bilmem nesini dinlemişsin. Sen bilmem falan hiç olmadı yani. YouTube'da da fena değildi işler ama YouTube'da beni sıkıntıya sokan şey şu oldu. Bir, hani YouTube'dan ne çok az ne de çok fazla para kazanıyordum diyebilirim. Tamam mı? YouTube parasal manada bana çok sıkıntı çıkarmadı. Twitch'te daha çok kazanabileceğimin farkına vardım bir noktada. Bir de bunun dışında YouTube'da yeni izleyici gelmiyor. Gelmiyor çünkü aktif olarak canlı yayın izlemeye gelen bir kitle yok YouTube'da. Böyle olunca bir de üzerine yayın açtığım zaman yüklediğim videoyu ne zaman yükleyeceğim? Amına koyayım, bu videoyu yükledim, bugün yayın açmayayım. Yok işte şu gün yayın açarsam bugün açtığım videoyu etkiler. Ulan hangi videoyu ne zaman yükleyeceğim? Videoyu yükledim, yayın açtım. Yayını video olarak kabul ediyor aptal platform. Ben hep durmadan yayın açıyorum. Yayın açtığım noktada zaten platform otomatikman diyor ki ha bu adam genellikle 8 saatlik video atıyor. O attığı 8 saatlik videolarda 3-4 saat izleniyor. Yani 3-4 bin izleniyor. Tamam diyor o zaman. Bunun kısa videolarını ben önermeyeyim. Sıkıntı orada bir şey yok. Bir habitat yok yani canlı yayın şeyi için. Canlı yayın kullanıcılar için bir habitat yok yani. Benim yayın bitiyor. Benim yayından sonra işte ne bileyim kilden yarrak yapma videosunu atıyor mesela yani. O yüzden ben aşırı bunaldım. Benim YouTube dönemim hem YouTube içerisinde yayın açmaktan hem de başka olan şeylerden aşırı bunaldığım bir dönem benim yani. Gerçekten çok bunaldığım, aşırı benim için tükenmişlik sendromu, böyle bittik, yarrağı yedik, bu işin sonu ne olacak, işte ne bileyim ne kadar izleneceğim, nereye kadar böyle devam edecek, çünkü izlenme sayısı durmadan düşüyor. Şimdi Twitch'te düz matematik anlatayım ben size bunu, düz çizerek anlatayım.
Şimdi bu senin habitatın, tamam mı? Bu senin izleyicilerin içinde olduğu bir yer. Şimdi Twitch'te olduğun zaman yine göz attan görüyor adam. Yok biri host atıyor, bir şey oluyor. İnsanlar gözete basıyor. İlk 10'da mısın, 20'de misin, bu önemli. Aşağı böyle aşağı inerek falan bakıyorlar. Seni görüyorlar, tıklıyorlar. Burada dışarıdan izleyici geliyor. Çünkü şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Beni sonsuza dek izlemeye devam edemezsiniz. Böyle bir durum yok. Beni sonsuza kadar izleyemezsiniz. Bir gün benden sıkılacaksınız. Çok normal bir şey bu. Ve bu hayatın bir gerçeği. Benden sıkılacaksınız amına koyayım. Bir gün dediğim bir şeyden rahatsız olacaksınız. Belki ben değişeceğim. Belki siz değişeceksiniz. Nadirdir yani full izleyen adam. Giden adam oluyor. Giden adamı ama Twitch'te yeni gelen izleyici süspanse ediyor. YouTube'da olduğu zaman bu mevzu. Senin yer burası. Yaptığın videodan minnacık bir izleyici geliyorsa geliyor. Ama giden gidiyor amına koyayım. Gideni bir daha alamıyorsun yani. Alpi Porcum çok teşekkür ederim. Gideni bir daha alamıyorsun. Haliyle bu habitat durmadan küçülüyor. Küçülüyor, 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 küçülüyor ve siktir olup gidiyorsun yani. Bir anda bitiyorsun yani. Bu eskiden izlenen şu an izlenmeyen adamların sorunları da bu zaten. Yine aynı mantık. Hep aynı şeyi yaparsan dışarıdan yeni izleyici çekmen mümkün değil. Hep aynı şeyi yaptığın noktada da seni izleyen insanlar senden sıkılınca gidiyor. Gittiği noktada da ne oluyor? Tık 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 bitiyorsun. 3K izlenmem şöyle. Bence şu an kanalım ve kariyerim çok daha iyi durumda. Çünkü önceden yayın açtığım saatle bir de bakın ben size genel bunun bir eğitimini vereyim. Şimdi Twitch'te belli saatler vardır, tamam mı? Yeni yayıncı olmak isteyen arkadaşlar iyi dinleyin. Twitch'te belli saatler vardır. Sen yeni bir yayıncıysan ve ortalama bir izlenmedeysen eğer, senin takılman gereken saat yeni kitleyle buluşabilmek için 2 saat aralığın var. 2 saat aralığın var abi senin. Öğlen 4 ya da 5'te başlayacaksın Flame. Dur bir ses atma sikerim, ciddi bir şey anlatıyorum. Öğlen 4 ya da 5'te açacaksın. 8'de siktir olup gideceksin abi. Tabi canım Huptor, onu da dedim zaten. Başka olaylar da vardı falan filan. Çok değişmeye gerek yok. Bu öğlen 4-8 arasındaki 4 saatlik saat. Bu civarda yayın açmak zorundasın. Ya da gece 12'den sonra gece işte 3'e 4'e kadar. 0 0.
Hepsinin fucking amına korum.
Hatta 12 yazayım buraya. 12 ile gece 4 arası falan. Bu abi. Sen burada yayın açabilirsin. Sen buralarda yayın açabilirsin. Buralar büyükler için. Akşam 8 gece 12 büyükler için. 80 izlenmezsin yeni yayıncıysan burada. Ki benim 3K, 2K, 4K izlendiğim zamanlar ben hep buralardaydım ve buralarda takılıyordum.
Buydu yani. Şimdi ne yapmaya başladım? Bu açık bir şeydir. Dur şu an kaç izleniyoruz onu da bilmiyorum. Artık sikimde de değil kaç izlendiğim de. Sıkıldım bu muhabbetlerden çünkü. Şu an bakayım 1300 izleniyorum. Saat kaçta? Saat 7.30'da. Prime dönemde. Anladın mı? Bu mesela burada 1.4K izlenmek şu civarda bana soracak olursan bu saatte 2K 3K izlenmekten daha önemli. Çünkü bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bak çok net söyleyeyim. Bu neyi gösteriyor? Saat 8 gece 12 arasında eğer sen 1000-1500 izleniyorsan ya da 1800 izleniyorsan bir şeyleri doğru yapıyorsundur. Ve insanlar birçok işte büyük ne bileyim daha eğlenceli, daha işte taşşaklı yayıncıları izlemek yerine seni izliyor demek oluyor. Ben artık bu civara geçirdim yayıncılık kariyerimi birazcık daha. Bir tık daha yukarı yavaş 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 gidiyoruz yani. Tırnak içinde söylüyorum arkadaşlar. Yoksa en eğlencelinin kim olduğunu... Tabii tabii. Bu saatlerde çünkü yokluktan izleniyorsun. Bu farklı bir şey. Buralarda izlenmek çok farklı bir şey. Ama burada izlenmek asıl mevzu bence. Bu da bende şunu gösteriyor. Okey, ben bir şeyleri doğru yapıyorum gösteriyor. Bu yani mevzu. Yeni yayın açacaksanız dediğim gibi şu civarda ve şu civarda yayın açmayı unutmayın. Sizin yayıncılık kariyeriniz için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biridir bu yani. Ve açıkçası şöyle bir şey var abi. Bu yolda birkaç yol var yayıncılıkta. Hatta sınırsız yol var da çok kısa özetleyeceğim. Bir, tutan şeyleri yapıp hızlıca zıplamak. İki, salak gibi davranıp çok hızlı zıplamak. Bir de üç, abi ne yapıyorsan durmadan onu yapıp çok bir şey beklememek. Benim şu anda yaptığım şey, ne yapıyorsam onu yapıyorum. Ara sıra çok tutan şeyleri yapıyorum ki o gerekiyor. Bir dengesi var bu işin. Benim kendi içimde tutturduğum. Ha, 4 ya da yancı olacaksın ki yancı olmadan şu noktada gerçekten yayıncı olmak çok zor. Çok zor. Çok zor amına koyayım. Mümkünatı yok.
Ben sadece sen aç diye bekliyorum, iyi yayınlar Can abi.
Benim şu an izlediğim taktik... Hadi lan yalan konuşma. Yalan konuşma. Ben şu an ne yapıyorsam yapıyorum. Çok da bir şey beklemiyorum yani. Siz izleyin, eğlenin. Ben de hayatta kalayım. Fazla para kazanmak tabii ki insanı üzmez. Fazla para kazanırsam da mutlu olurum. Yerim de parayı. Akıllıca yerim ama gidip Gucci muçi giyinmem. Kenara atarım. Tabii oğlum bu ülkede neye torpil lazım diye ki siz kafayı mı yediniz amına koyayım ya? Ama bak şöyle bir şey de var. Ben ne yancılar ne torpilli adamlar gördüm. Ne kadar şişirildiler, ne kadar şişirildiler. Bazen olmayınca olmuyor. Bazen gerçekten olmayınca olmuyor yani.
O da ayrı bir şey. Bu da başka bir videonun konusu.
Aman Twitch diye bağlı kalsın. Kimilerine mesela ben de buna dahil.
Ama durduruyorum, çok özür diliyorum. Huptor'un dediği de doğru. Şu an bence yayıncılığa girebileceğiniz en iyi yol. Bak en iyi yol. Huptor'da da çok güzel bir analiz zekası var. Ben üşenmediğim zaman analiz yapabiliyorum. Huptor full analiz çalışabiliyor. Dediği şey çok doğru. Oturup abi iyi bir YouTube kanalı başlatıp YouTube kanalını büyütüp YouTube kanalını büyüttükten sonra Twitch'e girmek. Eğer yayıncı olmak istiyorsan, ki YouTube kanalı tutturursan yayıncı olma zaten amına koyayım. Siktir et, yayıncı olup ne yapacaksın? YouTube kanalının ekmeğini ye güzel güzel rahat rahat. YouTube bence şu an çok daha mantıklı. YouTube'da kitleni oluşturursan sırtın yere gelmez. Her yeri şişirirsin. Her yeri. Instagram'ın da büyür. Twitter'ın da büyür. Ebenin amı da, her yer büyür. Her yer büyür. TikTok birazcık daha kitle bazında değişik bir yer. Çok büyük, evet. Çok rahat kitle oluşturabiliyorsun. Evet ama o kitleden ne kadar hayır gelir? O kitle sana ne kadar iyi bir kariyer buildlayabilir? Bu da ayrı bir şey. O kitleye hitap etmek ister misin yani? Ya bot mevzusu çok karışık. Ben şu ana kadar hiç bot kullanmadım. Hiç. Bir tek Instagram hesabıma zamanında kaç? Ben 7000 miydim? 8000 miydim? Neydim? Kaydır gel vardı 10.000'e. Bir sanırsam o zaman arkadaşlarım attı Instagram'a böyle bir 1000 2000, hani silme 10 yaptılar, onlar da gitti zaten amına koyayım. Bunun dışında hiçbir botum yok. Ben bunu söylemedim mi daha önce yayında? Arkadaşım attı oğlum, ben mi atacağım amına koyayım? Full drama kanalı açacaksın arkada oyun oynayıp. Yok abi, zannetmiyorum. Arkadaşlar banka hesabıma 10.000 dolar geldi.
Absolucu abi Disco Elysium ne zaman ZADE VS PC alma?
Al bak burada. Barış anamıza sövdü. Oğlum bak benim bir saniye bir şey daha hatırladım. Ananı mı böyle itiraf mı olur? Bir şey daha hatırladım. Zamanında 2010 başlarında ortaokuldayım. Buna Bedir de şahit. YouTube kanalım var. Minecraft videoları çekiyorum. Happy Wheels videoları çekiyorum, tamam mı? Arkadaşımla ortak bir kanal ama. Dershaneden tanıştığım bir arkadaşla. İkimiz de videoyu izliyoruz. Hayır o değil. Kapattığım ilk kanal. Amına kodumun adamı YouTube kanalımıza bot attı. Kanal bir günde 2500 oldu. Kanalı sildim. Direkt sildim kanalı amına koyayım. Ben hiç uyuyamıyorum oğlum. Uyku tutmuyor beni.
Allah belamı versin uyku tutmuyor. Elim ayağım titriyor benim böyle şeyler olduğu zaman. Aptal aptal şeyler. Gerizekalı sen niye siliyorsun ki YouTube kanalını? Niye siliyorsun ki? Literally arkadaşının attığı bir bot amına koyayım. Desene arkadaşım attı bana ne, siktir et de ya. Niye siliyorsun kanalı? Mal. O dönem ben devam etsem belki de büyüyecektik yani. Belki de ben yapacaktım şeyleri. Yok işte 1 liraya ekmek, 20 bin liraya ekmek. Kafamı sikeyim. Aptal oğlum. Onur gurur kariyer getirmiyor arkadaşlar. Geçen bunu düşündüm. Oturdum düşündüm. Bakın kimseyi, gerçekten kimseyi yargılamıyorum ya. Vallahi kimseyi yargılamıyorum. Kimseye de hiçbir şey demiyorum. Ama bir şeyleri iyi yapan insan her yerde var. Tamam mı? Bir şeyleri iyi yapan insanlar her yerde var. Bir şeyi sadece iyi yaparak öne geçemiyorsun. Çünkü herkes iyi yapıyor bir şeyleri. Orada seni farklı kılacak bir şeylere ihtiyacın oluyor. Tamam mı? Orada seni farklı kılacak bir şeylere ihtiyacın oluyor. Orada bazıları illegal doping kullanıyor. Bazıları farklı bir şey yapıyor. Bazılarında şans oluyor amına koyayım. Bazıları hiçbir şey yapmıyor. Ya o illegal dopingi basıp zıplıyorsun. Ya viral oluyorsun, şansla beraber zıplıyorsun. Bu yani. En iyisi OnlyFans'ta göt açmak, ben size söyleyeyim.
Dahilim.
NDNG teklif anısını hatırlamıyorum ya. Çok çok hatırladığım kadarını anlatacağım. Bir gün Skype'dayım. Benim eski Skype'ımda herkes vardı. Orkun Işıtmak, Enes Batur bilmem. O zaman YouTube olan herkesin Skype'ı vardı bende yani. Çok değişik bir network'üm vardı o zaman. Çok farklıydı yani. Çok aşırı farklıydı. Böyle bir gün mesaj geldi, NDNG'ye girmek ister misin diye. Tamam mı? Böyle şey yaptım. Yak be amına koyayım dedim.
Onu bunu bırak Adıyaman tütün pahalandı.
Bu. Bu. 874 filan. Siz anlat dediniz amına koyayım. Demez olaydım. Değişiyor. Bazen diyorum, bazen demiyorum. Bazen diyorum, bazen demiyorum. 1 TL su, 10.000 TL su.
Facebook Twitch'in iki katı teklif etti. Ben dedim ki ben böyle parayı Twitch'te bir senede kazanamam yani. Ya da işte Facebook'un verdiği parayı ben Twitch'te 3 senede kazanamam. Hop, kimi Facebook'a gitti, kimi oraya gitti, kimi buraya gitti vesaire vesaire. Twitch dedi ki ben bu yayıncılara bir şey yapmak zorundayım ve ilk defa Twitch bu altın çağda, Twitch Türkiye'nin altın çağında yayıncılara sözleşmeler sunmaya başladı.
Yaptılar.
3000, 5000, 10.000 vesaire vesaire her neyse.
Bu olay bana yaradı. Ben gittim telefon aldım. Bilgisayar aldım. Masa aldım. Kıyafet aldım bir sürü. Hala giydiğim kıyafetlerin çoğu Facebook parası. Kullandığım telefon Facebook parası. Kullandığım bilgisayar Facebook parası. Her şeyin Facebook parası. Easy. Ha bir de depresyon. Bu yani, bir de depresyon. Şu an ne sözleşmesi oğlum, bana kim niye sözleşme? Ben ağzını tutamayan, sigara içen, küfür eden bir öyle bir böyle garip adamın tekiyim. Bana kim niye sözleşme versin? Yok.
Paraya sıkışırsam arkadaşlar size diye bundan sonra şey yok. Bundan sonra diye arkadaşlar para veriyorlar, gidiyorum ben. 4 ay sonra gelirim geri amına koyayım. Artık ben yalama oldum arkadaşlar. Ben yalama oldum. Yok amına, bir Twitch'teyim, bir YouTube'dayım, bir Twitch'teyim, bir Facebook'tayım, bir oradayım, bir buradayım. Ben yalama oldum arkadaşlar. Benim göt tutmuyor artık. Benim göt artık tutmuyor. Yok, Nimo'da olmaz be abi. O kadar değil.
Ama gördük ki demek ki Twitch'in de parası var. Sadece sıkıştığı zaman yayıncıların, o da tabii ki top tier yayıncılar, en büyük yayıncılar yani. Onlara sözleşmeler sunup kendini sağlam almaya çalışıyor. Ve bu dönem yani evlatların ya da altın çağ dönemi hem yayın içerikleri anlamında sizin de keyif aldığınız izlerken hem de yayın yapan yayıncıların da kimi Twitch'ten, kimi Facebook'tan, kimi YouTube'dan vesaire gerçekten bu işlerde para varmış, biz de para kazanabiliyoruz deyip daha da bir hevesle
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
<laughs> Ulan Broly sayenizde her platformda kart bilgim var.
kendilerini hani yayınlara
Amına koyayım. Ben senin ne kart bilgini verdim? Ben hiçbir yere senin kart bilgini vermedim kardeşim. Nereye verdim amına koyayım? Mental sağlık yok arkadaşlar. Bu işte mental sağlık yok yok. Onu geçin. Twitch'ten torpilli olmaya olayı doğru. Ne bileyim ben. Ya bana verilmedi. Benim bildiğim bu. Benim diyeceğim şey de bu. Yogi TV, Bubi TV. <laughs> Amına koyayım, Broly açmasaydım bana ne, bana mı sordun? Bana mı sordun amına koyayım? Ben mi dedim sana git orada hesap aç diye? Ben açmadım. Yarrağa bak. Kardeşim mental sağlık diye bir şey yok. Yok. Neden yok? Ben sana söyleyeyim. Sen beni seviyorsun, tamam mı? Sen bana iyi yorum yapıyorsun. Beni sevmeyen bir sürü insan var. Beni niye sevmediklerini de bilmiyorum. Beni sevmeyen bir sürü insan var. Şimdi biz bunu gideceğiz Zademli'ye atacağız, tamam. Bunun altında bazı insanlar iyi şeyler yazacak. Bazı insanlar kötü şeyler yazacak. Bitti. Bu bir noktada ama yorucu oluyor. Birikiyor, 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 birikiyor. Biriktikten sonra bir noktada böyle ya yayında patlıyorsun ya yayın dışı gerçek gündelik hayatında patlıyorsun. Yani o kadar çok böyle bir şey oluyor, nefret oluyor ki sana karşı. Bir noktadan sonra hissizleşiyorsun artık yani. İnsan ilişkilerimde ben artık çok hissizim. Yeni insan tanımak istemiyorum. Tanıştığım her insan sanki beni yargılayacakmış. Sanki işte benim hakkımda kötü düşünecekmiş gibi hissetmeye kadar giden bir sosyal bozukluğa yol açtı bu meslek bende. Ben artık sosyal ilişkilerimde yayıncılık yüzünden sağlıklı ilişkiler kuramıyorum amına koyayım. Ben de zaten yok artık. Bu muhabbet. Yok yani. Abart amına koyayım. Bak ben sormayın oğlum, sormayın.
Bir fikrim var konseptini başlatıyorum. Bir fikrim var Zade ile Cyberpunk bitirmece istiyoruz.
Bir fikrim var konseptini başlatıyorum. Bir fikrim var Zadele Cyberpunk bitirme geldi. Oğlum böyle bir şey yok, onu geç. <clears throat> Böyle bir sıkıntı başladı. Yapacak bir şey yok.